Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya eyyühellezine amenu la yahillu lekum en terithun nisa'e kerha ve la ta'duluhunne litezhebu bi ba'd ma ateytumuhunne İlla en ye'tine bifahişetin mübeyyine ve aşiruhunne bil ma'ruf fe in kerihtumuhunne fe'asa en tekrahu şey'en ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Yüce Allah ey iman edenler diye başlıyor ayetine. Biz bu hitaptan anlıyoruz ki Rabbimiz bizleri yetiştirmek adına emir verecek, yasak getirecek ya da tavsiyelerde bulunacak. Ey müminler dediğinde bizim tüm dikkatimizi vererek buyur ya Rab diyeceğimiz bir ayettir bu ayetler. Ey müminler diyor Rabbimiz. Biz de diyoruz ki buyur ya Rabbi. La yahillu lekum, size helal değildir diyor Rabbimiz. O zaman biz dikkat ediyoruz aziz müminler. Demek ki bir haram var, bir yasak var ve Allahu Teala bize bunu bildiriveriyor şimdi. En terithun nisa'e kerha, kadınlara kerhen, isteksizce mirasçı olmanız, varis olmanız helal değildir. Şimdi karı koca arasındaki münasebet evlilik bağıdır. Ve bu bağ ancak gönül rızasıyla kurulmalıdır aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kız geliyor. Ashab-ı kiramdan, Medineli müminlerden bir adamın kızı gelip babasını şikayet ediyor. Ya Resulallah, ben istemediğim halde babam beni evlendirmek istiyor onun istediğiyle. Amcaoğlu, dayıoğlu, yani adam kimle istiyorsa onunla evlendirmek istiyor. Ama diyor ben istemiyorum. Bakın aziz müminler, genç kız, bekar, babası onu birileriyle evlendirmek istemiş. Ve kız da bu durumu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a haber veriyor. Efendimiz çağırıyor babasını, bu yaptığının doğru olmadığını ona haber veriyor. Ve bakın kızın durumuna ki ya Resulallah diyor, ben sadece bu durumun diyor bilinmesini istedim, yoksa diyor ben babamı üzecek değilim. Ama bilinsin istedim.
Ben babamın isteğine, ben babamın iradesine, niyetine razıyım diyor. Beni birileriyle evlendirmek istiyorsa ben buna evet derim. Çünkü o benim babam. Ama bilsin ki Müslümanlar diyor, zorla evlendirmek İslam'a uygun değildir. Burada Rabbimiz zorla evlendirmeyin demiyor. Burada üçüncü şahıs değil muhatap olan, birinci şahıs. Ey müminler, sizin diyor, sizin bizzat kendinizin kerhen, yani kötü bir şekilde bir kadına varis olmanız uygun değildir. Biz bunu nasıl anlayacağız aziz müminler? Birincisi, günümüzde de zengin ailelerin kendi içlerinde evlilik yapmaları. Hani mal dışarı çıkmasın diye. Arazi bölünmesin diye. Adam, iki aile diyelim. İkisi de zengin ya da bir sülale, çok zenginler, çok büyük arazileri var. İşte evlendirilecek oğlanları var, gelin olacak kızları var. Ailenin dışına verseler kızı, ailenin dışından alsalar gelini ne olacak? Mal, yani o arazi, o servet bölünüp parçalanacak. Yani dışarı gidecek. Buna mani olmak için kerhen, isteksiz olmalarına rağmen damat adayı istemiyor amcasının kızıyla evlenmeyi. Gelin istemiyor, kız istemiyor işte dayısının oğluyla, o sülaleden birisiyle evlenmeyi, ona gelin olmayı, ama madde yani mal, para, mülk mevzu bahis olunca aile büyükler ne yapıyorlar? Zorlayarak bu evliliği sağlıyorlar. İşte Rabbimiz bu diyor doğru değil yaptığınız. Birincisi bu aziz müminler. İkincisi, kişi kendisi beğenmediği halde, istemediği halde, tasvip etmediği halde sadece ve sadece malından dolayı evleniyor. Zengin bir kızla evleniyor. Neden dolayı? Zengin olduğu için. Malından dolayı. Yoksa istediğinden, sevdiğinden dolayı değil. Rabbimiz bu yolu da bize kapatıyor. Ey müminler, evlilik oyuncak değil. Evlilik malın, mülkün, paranın üzerine kurulacak bir yuva değil. Çünkü oradan çocuklar yetişecek. Oradan toplum yetişecek. Unutmayın aziz müminler. Bir kötü insan koca bir toplumu ifsad etmeye yeter. Ve o kötü insan da nerede yetişir? Bir ailede yetişir. Yani milyonlarca kötü insana ihtiyaç yoktur. Bir kasadaki bir tane çürük elma bütün elmaları çürütmeye yeter. Ama Eğer ilgi gösterilirse, yani toplumun temeli aile sağlam temeller üzerine kurulursa, yani bu ayetler söz konusu olduğu için, o zaman ne olur? Toplum tertemiz kalır aziz müminler. Cahiliye toplumunda yine malından dolayı aziz müminler, İşte İslam'ın kaldırdığı çirkinliklerden birisi de burada var. İslam gelmeden önce ne olurmuş? Adam vefat etti. Ama zengin birisiydi. Malı mülkü çok. Adam vefat edince mal mülk ailede duruyor değil mi? Hemen gelirmiş o adamın varislerinden birisi adamın bıraktığı kadınla evlenirmiş. Yani bu zorla evlilik, kadın istediği için değil. Gelir elbisesini kadının üzerine bırakıverirmiş. Bitti. Bu kadın benim artık. Hani teklifmiş, gitmiş, gelmiş, ne diyorsun bir hafta sonra haber vereyim gibi hiçbir şey yok. Amcaoğlu geliyor, vefat eden amcası ya da dayısı geliyor, onun malını elde etmek için karısına el koyuyor ve böylelikle kadından dolayı değil de maldan dolayı o kadını alıyor. Ve Rabbimiz diyor ki yapmayın, bu yol yol değildir. وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ إِلَّا أَنْ يَأْتِينَ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ. Şimdi Allahü Teala mehir konusuna değinerek bir başka kapı açıyor. وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا. Onlara verdiğinizin mehrin bir kısmını ya da tamamını almak için diyor kötü yollara başvurmayın. Ancak illa en ye'tine bifahişetin mübeyyine. Açık bir şekilde ahlaksızlık yaparlarsa o zaman diyor verdiğiniz mehri alıp boşanmanızda bir sakınca yoktur. Kadın mehrini aldı evlenmeden önce, ancak adamın yani kocasının o mehirde gözü var. Bir şekilde almak istiyor onu. Ya zorlayacak kadını alacak, Rabbimiz diyor ki hayır bu doğru değil. Ancak diyor ahlaksızlık yaparlarsa kadın, bunun iki tane yolu var aziz müminler. Bir bildiğimiz bir ahlaksızlık, iki nüşuz dediğimiz geçimsizlik. Kadın geçimsiz ise, bakın ahlaksız değil ama geçimsiz ise, Huysuz ise adamın yani kocasının hayatını kötü durumda yönlendiriyorsa, yani adam yorgun argın geliyor evde, hiçbir şey yok. Yani yiyecek, içecek, işte bugünün tabiriyle konuşursak çeki düzen, temizlik, elbiseler yıkanmamış, yemek yapılmamış. Hanım nerede? Eğlenmede, gezmede, konu komşuda, arkadaşlarıyla beraber, buna nüşuz denir. Geçimsiz. Tamam, edebinde, ahlakında bir sorun yok. Ahlaksızlık yapmıyor. Ama eşlik, hanımlık görevini de evde yapmıyor. İşte diyor ki Rabbimiz illa ye'tine bi fahişetin mübeyyine. Buradaki durum ahlaksızlığa yönelik. Eğer böyle bir şey olursa mehrinizi geri alabilirsiniz. Onun dışında almak yoktur, yasaktır aziz müminler. Kadının malına el koymak ya da verilen mehri almanın Rabbimiz şartını bize haber veriyor. Tabii bu ayetler bugün bizde uygulanmadığı için afaki geliyor. Yani neden bahsediyor ya? Böyle bir şey bizde hani uygulamada, pratikte çok uzak bunlar bize. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Şimdi Rabbimiz bize iki cümlede yapmamamız gerekeni haber verdi. Üçüncü cümleyi okuyoruz. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Onlarla iyi geçinin. Yapmamız gerekeni Rabbimiz şimdi bize haber veriyor. Onlarla iyi geçinin. Yani hanımınızla, eşinizle, eşlerinizle diyor Allahü Teala da bu ifade de bize çok uzak bir ifade olduğu için eşinizle diyelim. Cümle çoğul ayet-i kerime. Eşinizle iyi geçinin. Neden ya Rabbi? Huysuzun teki. Hani bazen öyle oluyor ki eğer o cennete gidecekse diyor benim cennette gözüm yok. Eğer o olacaksa. Bu kadar soğuk araları, bu kadar açık. İşte Rabbimiz bu yaklaşımın da doğru olmadığını, böyle olmaması gerektiğini bize hem nasihat ederek hem de emir vererek diyor ki onunla iyi geçinin. Neden ya Rabbi? فَاِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ, sizin sevmediğiniz, hoşunuza gitmeyen bir tarafı var olabilir. Eşinizi beğenmiyorsunuz, sevmiyorsunuz. Olabilir bu diyor. Ama فَعَسَى اَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا, sizin o kerih gördüğünüz, hoşlanmadığınız tarafı, beğenmediğiniz tarafı وَيَجْعَلَ اللّٰهُ ف۪يهِ خَيْرًا كَثِيرًا. O beğenmediğiniz tarafın içine diyor Allahü Teala sizin için büyük bir hayır gizlemiş olabilir. Bakın aziz müminler.
Başka şeyleri de olabilir o hanımınızın. Yani beğenmediğiniz bir tarafı var ama beğendiğiniz tarafları da vardır onun mutlaka. Onu da bulun, çıkartın. İyi geçinin ama unutmayın. Hele o beğenmediğiniz tarafı var ya, sevmediğiniz, tasvip etmediğiniz bir huyu var ya, bilin ki diyor Allahü Teala onun içine sizin için hayırlı olan hem de çok hayır getirecek bir şey saklamış, gizlemiş olabilir. İlaçlar nedir aziz? Nasıldır aziz müminler? Acıdır değil mi ilaçlar? Niye? O acının içinde deva gizlidir, şifa gizlidir. Acıdır ama şifamız da onun içindedir. Onda saklıdır. İşte Rabbimiz bu ayetin direkt olarak muhatabı erkeklerdir. Kadınların hakkını gasp etmek size haramdır ey mümin erkekler. Onların mallarını haksız yere diyor mallarına el koymayın. Malından dolayı diyor bir kadınla evlenmeyin. Onu alıkoymayın. Onu miras gibi görmeyin ki bu bugün uygulanmayan, yani olmayan çok şükür kaldırılmış olan bir kötü adettir. Varmış İslam'ın ilk indiği yıllarda Rabbimiz bunu kaldırıyor. Ve normal bir evlilik yaptık. Severek evlendik. Malından dolayı değil, mülkünden dolayı değil, normal evlenmek istediğimiz için evlendik. Ama evlendikten sonra da bir huyunu gördük, hiç hoşumuza gitmedi. İşte şimdi Rabbimiz bize diyor ki, tamam doğru bir evlilik yaptınız ama şimdi neyin zamanı? وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. İyi geçinme zamanı. Onun için aziz müminler unutmayın, hayat imtihandır. Biz melek değiliz. Biz erkekler de sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Melek değiliz. Hani biz karımızın, eşimizin huysuzluğunu, kötü tarafını gördük, bildik, duyduk işte. Çok kızdık, öfkelendik ama unutmayın ki bizim de pek çok eksiğimiz vardır, kusurumuz vardır, huysuzluğumuz vardır. O zavallı da onu görüyor ama o bir şey diyemiyor. Ve Rabbimiz bizi aziz müminler, bizi diyor ki sağduyulu olun, anlayışlı olun, iyi geçimli olun. Hanımınızın gördüğünüz bir eksikliğinden dolayı hemen ateş olup parlamayın. Aziz müminler, bir nokta daha var. Sabit bin Kays'ın radıyallahu anh'ın hanımı geliyor. Ya Resulallah diyor, ben kocamı beğenmiyorum. Huyu iyi, ahlakı iyi, edebi iyi, bana karşı muamelesi iyi ama ben diyor boşanmak istiyorum.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu görüşü uygun görüp diyor ki sana mehir verdi mi? Verdi. O zaman diyor mehri iade etmen lazım. Tamam ya Resulallah diyor. Hani mehrin burada alma konusu vardı ya, ikinci şart da bu. Birinci şart, eğer ahlaksızlık yaparlarsa mehri, verdiği mehri adam alır ve boşanırlar. Normal boşanmada mehir alınmaz. Bundan sonraki ayette Rabbimiz ona haber verecek bize. Ancak kadından gelirse talep, boşanma isteği, işte bu örnekte onun örneği, o zaman da ne yapar? Verilen mehri iade eder. İki şart. Bir, ahlaksızlık yaparsa, iki, kadın boşanmayı talep ederse kendisine verilen mehri verir. Rabbim bu aksilikleri bize göstermesin, yaşatmasın. Yuva en sağlam, en güzel temeldir, toplumun temelidir. Rabbimiz yuvalarımızı ve gençlerimizin yuvalarını Allahü Teala'nın istediği doğrultuda ayakta tutmayı nasip eylesin. Olur ya anlaşmazlık olursa da yine Rabbimizin emirleri ve izinleri doğrultusunda adım atmayı, hareket etmeyi Rabbimiz bizlere nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.